Dido Game'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bu videoda sizlerle beraber Minecraft Survival Games'in ikinci bölümündeyiz. Neyse Demon's Breeze haritasındayız. Bugün konulu oynamaya karar verdim ve texture pack kurdum. Kendi yaptığım bir texture pack. Bu güzel bir texture pack bence. Default bir texture pack. Çoğu default yani. Neyse arkadaşlar, bugün konumuz MCSG'nin kötü yanları derken az daha düşüyorduk. Anlatayım. MCSG'nin kötü yanları. Bugünkü konumuz. İlk defa konulu oynuyorum bu arada ve ben çok iğrenç bir rotaya gelmişim. Daha doğrusu çok iğrenç bir yere gelmişim. Adam beni yumruklamaya çalışıyor. Ben şimdi öleceğim büyük ihtimal adamın yumrukları yüzünden. Ama kaçmayı başardım. Evet. Kılıç. Bir de şunu alayım. Bir kılıç çıkarsa doğru düzgün anlatmaya başlarım. Evet, hemen başlayayım anlatmaya. Arkadaşlar, MCSG'nin ilk kötü yanı MCSG yani lagların kralı var MCSG'de. Hem lagların kralı var, hem hacklerin kralı var abi. Ve MCSG'de arkadaşlar bildiğiniz gibi siz böyle izlerken falan MCSG çok güzel bir yer zannediyorsunuz. Hiç zannetmeyin, eğer bilgisayarınız kötüyse, yani böyle 1.8'de kasıyorsa MCSG'ye giremezsiniz. Çünkü MCSG'nin abi normal map şeyi, bilgisayarınız çok iyiyse MCSG'de en fazla bir map'te 600 FPS alabiliyorsunuz. Zaten arkadaşlar diyelim benim bilgisayarıma ben sabit 60 FPS alıyorum. Çünkü arası droplanıyor. İzleyenler bilir videolarımı. MCSG'de zaten bu sorun. FPS çok droplanıyor. Map'lerde hani böyle ara sıra kassa 60'tan 10'sa falan anlarım. 60'tan 0 iniyor. Ve ara sıra oyun çöküyor MCSG'de. Tabi bu benim bilgisayarım için geçerli. Bazılarında oluyor mudur bilmiyorum. Ama ben de böyle video çekerken alıyor genelde. Tam deathmatch'te oyunu kazanacağım oluyor. Neyse ben şöyle rotama doğru yardırayım. Biraz daha anlatmaya devam edeceğim. İlk önce şu double'ı alayım. Kimse almamışsa derken adam öldü orada çok erkenden. Pış, pış. Oha, hacker gördünüz abi mesela. Bu da bir hacker. Ama çok noob bir hacker. Yemek lan. Adamın kılıcı yokmuş abi, bu armoru giymiş. Allah akıl fikir versin.
O chest'ten çıkmıştır abi. Bu da giymiştir tabi mal gibi. Neyse. Hacker var. Zaten onu hepimiz biliyoruz hacker olduğunu. Almış mıdır yine de ben bakayım. Hacker arkadaşlar, bir oyuna girdiğinizde %90'ı hacker almış belli zaten. Yine de ben bir bakmak istiyorum. Hepsini almadıysa chest'te güzel bir şey varsa. Gereksiz itemlarımı da boşaltırım ha. Almış hepsini. Arkadaşlar MCSG hacklerin yuvası olmuş. Hacklerin babası olmuş. MCSG'de oynanmıyor. Bu sebepten dolayı ben MCSG'yi hiç sevmiyorum. Gidiyorsunuz o kadar premium alıyorsunuz. MCSG'ye giremiyorsunuz. Çünkü arkadaşlar bazı premium hackleri var. Sizin adınıza mesela atıyorum, benim adımı söylemeyeyim şimdi. Ronin zaten biliyorsunuz. Adam bir tane hack açıyor. Adını bilmiyorum şimdi. Premium hack'in adı nedir? Onu da indirmeyin ya. Çok iğrenç bir şey. Adam açıyor onu. Single player'a ne single player? O username'e o ismi yazıyor. O hack'i aktif edince onu yazar yazmaz orası şey oluyor. Tüm premium serverlara giriyor. Crack'li atla. Ama birinin mesela diyelim oraya yazsa abi Doge Tor bırak girer. Hack'li. Çünkü abi böyle çok fazla şey geliştirmişler. MCSG oynanmayacak hale gelmiş. Ben de hemen şuradan iron kılıcımı yaptım. Bir tane diamond'ım varmış bu arada, oyun çok hızlı geçti. Demons 1'de olduğumuz için zaten hızlı geçiyor. Ama yine de ben çok işe yaramadım bu el. Bir kişi kestim. O da zaten armorumun sahibi olan kişi. Mesela benim FPS'imi şu an görüyorsunuz. Sabit 60, 59, 58 falan oluyor arası. Neyse. Şuradaki chest'i alacağım. Şurada almıyorlar çünkü bunun tier 1 var bir tane, kimse almıyor. Dokanmıyor buna. Dokanmıyorlar bunu. Bir önde var, bir de burada var. Hemen ilk bunu alacağım. Lobby Games'te denk gelmek isterdim. Aslında abi yüzde oranı geldi. Şöyle göstereyim. Ya da göstermeyeyim. Yani yüzde yazıyor yani. Lobby Games abi %60 almıştı. Oranını bu %40 almıştı ama bu seçildi. Demons Priest seçildi. Sebebini hiç bilmiyorum. Ben Sensitivity çok oynuyorum. O da var. Hoppala. Bu 11 kesin hacker'dır. Veya bir mallık yapıp lava düştü. Çünkü abi bu kadar hızlı iki kişi iki teamleri öldüremez. Abi kesin izleyecekler ya benim bunu kapışmamı. İzleyin lan, belki kazanırım. Eğer çok noob değilsem kazanabilirim. Veya adam çok noobsa kazanabilirim. Al patates. Patates. Ben buranın yerini hep şaşırıyorum ya. Neresi abi?
Aşağı atlayayım mı la? Bir saniye kadar. Wow. Neyse. Rakibim Full Iron Set Diamond kılıç. Kesin. Benim okum da yok. Adamın oklarını toplayarak bir şeyler yapmaya çalışacağım. Okla bacım okla. Ha, Iron kılıçmış, o da iyi. En azından Diamond değil, onu biliyoruz. Yandı. Oh gel. Come on. Hiç beklemediğim bir şekilde oyunu kazandım. Şundan yapayım hemen 5 diamond varken. Ama alınmıyor. Alınıyormuş. Yelek. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.